Ha? Ana!
Ah, Ekber, ayol ne olmuş bu çocuğa böyle? Aa, biz de evde yoğuz ya, evin her tarafını gerdekledi herhalde.
Gelin kız yaşıyordur inşallah. Tohumluk, uyan oğlum, tohumluk. Hadi kalk. Ha, kalk.
Anam, anam, anam.
Anam.
Ay her yanım, her yanım ağrıyor. Ah her yanım. Ah.
Adevi tutulmuş her yanı. Bu kızı. Ne yaptın lan tohumluk? Ha? Görmemiş gibi şu haline bak. <laughs> Şş, şş. Torun geliyor mu? Ha? Torun geliyor mu değil mi? Ha? Biletini onayladınız mı? Ha?
Ya şimdi dün gece çok acayip bir şey oldu ya.
Aa, anlatsana şunu. Nasıl oldu, nasıl oldu, nasıl oldu?
O iş olmadı.
Aa, nasıl olmadı oğlum?
Ya şimdi ben dün gece biraz şanlı geçsin diye böyle bir destek kuvvet alayım dedim. O destek kuvvet de bende böyle bir uçak motoru etkisi yarattı. Ben de koşmaya başladım. Birinci köprüyü geçtim. Oradan o Ataşehir kavşağından, ışıklardan ikinci köprüden geri döndüm. Akıcıydı, ikisi de akıcıydı. Ama ben akıcı olamadım o diğer konuda ya.
Bilal, dün gece neden koşuya çıktın?
Ya.
Gelmedin de polis, hastane her yeri aradım.
Ya.
Günaydın kaynanne, günaydın kayınbaba.
Günah.
Ekber, hadi siz dükkana gidin de biz de gelin kızımla bir güzel şöyle evi temizlemeye girişelim.
Biz mi?
Evet.
Temizlikçi çağırsak ya.
Ya tamam çağırırız, çağırırız ya, çağırırız. E hadi gel beni bir temizleyelim o zaman bir kabadan.
Bilal.
Ne ya? Bunun için de temizlikçi çağıracak değiliz herhalde ya. <laughs> Hadi gel gidelim. Hadi hadi. Ah, oh. Hadi buraya. Ah.
Ben bu kızı kısa zamanda yola getiririm evelallah.
Of lala. Oğlum bu oruç iyi de yani açlık çok kötü ya la.
Bilal!
Ne var? Kupa üç.
Cevahir Celal abinin fırınını devralmış. Biz öyle duyduk.
Aa, ne zaman ya? Ya ne ara ya? Biz daha dün eş zamanlı olarak dünya evine girdik. Bu çürük, bu enerjiyi, bu fırsatı ne zaman buldu anlamadım.
Kuddusi Baba bağlama çekmiş. Biz öyle duyduk.
Aa, bu arada seni dün gece gayri resmi Avrasya Maratonu'nda görmüşler. Biz öyle duyduk vallahi.
Ya tamam, tamam, tamam lan, tamam. Allah Allah, öyle her şeyi de duymayın. Üç sehemsiniz işte. Gidin duymayan maymuna girin. Allah Allah. Yürü Lala. Oğlum bana bak. Allah'ım. Bu sefalet var ya, benim mensubu olduğum sülaleye kötü göstermek istiyor oğlum. Tabii. Bak bu Bilal çok insan güzeli fakat hazır yiyicinin teki demek istiyor. Yürü fazla ileri gitmeden bunlar ekmekleriyle oynayalım. Fırınmış.
Yürü ortağım yandım fırının başında ya. Şu kasadan bir kalk da bir tür ben bineyim.
Bir tur mu? Ya Ulvi, bak binek hayvanı mı bu? Bir tur sen, bir tur ben bineceğim ya. En tahsilli benim aranızda. Hadi bakayım işinin başına. Benim müdür yardımcılığı ve geçici müdürlük tecrübem var. Ne dedi Kuddusi Baba? Hadi.
Ben senin.
Hadi be.
Allah'ım ya.
Lan Tirtir. Gündeliğe de gitmişsin. Demek ki dükkanın temizliğini de sen yapacaksın ha. E deneyimin var oğlum.
Hadi be.
Oğlum var ya. Eridim bittim ha. Euro karşısında eriyen dolar gibi oldum. Bir sıcak mübarek ha.
He.
Oldu galiba dur.
Hadi.
Bismillah. Yandım. Çek çek. Uy yanım yandım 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 yandım. Anam! Oh! Oh! Ulvi. Ulvi oğlum yetersiz. Bu nasıl bir ekmek böyle oğlum ha?
Ekmeğe yorum kattım ortağım.
Oğlum Ulvi halkın psikolojisiyle, sağlığıyla oynama. Vallahi billahi bak ağzımızı burnumuzu mühürlerler, dükkanı kapatırlar ya. Yok bu böyle olmayacak oğlum. Bizim hemen bir fırıncı ustası bulmamız lazım. Mürs! Ya şu Demir abi hemen bir ara da bize bir tane usta splinter bulsun hadi. Sen de gerizekalı. Şu aklın bir başına gelsin git. Bir tur at gel çabuk.
Oo, harika. Vallahi dışarıda hava almış olurum hadi.
Hadi oğlum hadi.
Tabii ustacığım. Tabii tabii tabii. Ha?
Bir tane ekmek istiyorum.
Tabii.
Gel ablacığım al sana ekmek.
Başka yok mu?
Başka olmaz mı? Var işte bak yeni trend Avrupa standartlarına uygun.
Kalsın.
Tamam tamam. Yarın sabah bekliyoruz. Tamam ustacığım. Öptüm. Hop. Cevahir yarın sabah ustamız geliyor.
Yuhuu! Usta yarın geliyordu. Bugün iftarda ne yapacağız ya? Ha? Millete ne vereceğiz? Şu yaptığınız ekmeklere bak. Gören de sahilden taş topladık sanır. Tövbe bismillah. Şunlara bak ya.
Tövbe yarabbi ya.
Well, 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 well.
Cevahir, akraban geldi. Ya hani çocukken söylerdik ya mahallede mesela inek geçti. Ha, akraban geldi diye şakasına söylerdik ya. Oradan şimdi hey gidin mizah ya. Şuraya bak. Şen bacanaklar. Tiplere bak.
Bu ne lan Atik? He? İş kurarak bana nispet mi yapıyorsunuz oğlum? Bu ne şaklabanlık ya?
Sesin uzaktan hoş geliyor koyu kabal. Uzaklaş yoksa ağzını fırın küreğinin tersiyle eklerim. Kürek lala ile ikinizi de alır ha. Hatta bir kişi daha alır.
Boşa kürek çektin sefalet. Bu tekneyi çekmez bu kürek. Hadi lan! Geri git! Gördüğün gibi Lala tek başlarına becerememiş, sıvamışlar onu. Ve duyduğum gibi yarın da yeni usta geliyormuş. Aklımda var ya, süper kulade şeyler var. Şimdi seninle de paylaşacağım. Beni can kulağıyla dinle. Hangisi can kulağın? Şimdi yapmamız gereken en önemli şey bu dükkanın bir takım işleri.